Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, pazarla ilgili videoyu biraz daha geceye doğru, akşama doğru atmayı planlıyorum. Güzel gelişmeler var. Ee, dünden beri de dört milyon dolar kastık para olarak. Onun dışında da dokuz bin iki yüz elli altı seviyesine ulaştık. Ee, bir yandan savaş biletini biraz ilerletmeye çalışıyorum. Hemen bir iki tane oyun atalım. Uçak gemisinin nasıl oynandığına dair. Daha sonrasında da videoyu fazla uzatmadan sonlandıralım. Uçak gemisi hoşuma gitti açıkçası. Pişman değilim aldığıma. X P'de de, e, parada da ciddi hızlı kasıyor. Diğer işte muhriplere, frigatlara göre ya da kruvazörlere göre bana kalırsa. Sadece çok hantal bir gemi. Kontrolü, manevra kabiliyeti çok düşük. Ama biraz uçaklara odaklandığımızda ciddi güzel demeçler çıkartma şansımız oluyor. Bundan sonrasında da pazar videosuyla oyun, yani oynayış videolarını ayıracağım birbirinden. O şekilde bir tavsiye aldım sizlerden. Şöyle hızlıca bir bakalım. Şu odaklanalım biz hemen. Verebildiğimiz damage'i verelim. Ve uzaklaşamadan olsun, yetmiş bin damage yetmiş bin damage'tir. Drone'la da bir gidelim bakalım ne yapabiliyoruz. Şöyle şunu vurup şöyle kaçmayı deneyelim. Yok, kaçamadık gene. Yani bu uçağı kaçırma olayını pek maalesef beceremiyorum. Gene de sağdan ikisi orayı tutar gibi geliyor bana. Uçakları bir tekrar kaldıralım dolmuşken.
Uçaklar tatlı tatlı damage veriyor. Bak soldakileri görüyorsunuz. Yani daha düzgün uçaklar ve daha düzgün bir drone aldığımızda çıkardığımız damage de muhtemelen çok daha güzel olabilir. Uçak gemisi tercih edilebilir gibi geliyor bana şu anda. Şöyle frigatla muhriple yarım saat düşman arayıp bulmaya çalışmaktansa. Güzel. Üç gemilere gitti karşı tarafın ikisini nasıl alabildik. Fena da bir damage çıkarmadık. Hemen gene uçağımıza geçelim biz. Şöyle dönelim. Şöyle dönelim ve verebildiğimiz damage'i verelim hemen. Biraz daha kontrolünü sağlayabilsem hakikaten güzel olacak ama öğreneceğiz yavaş yavaş. Belirtebileceğiniz bir şey varsa bu hani damage verdikten sonra uçakları kaçırmaya nasıl becerebilirim ya da farklı bir strateji mi izlemem lazım. Çok makbule geçer açıkçası. Çünkü uçaklarla gidip damage verip direkt uçakların düşmesine sebep oluyorum. Hani havada kalma süresini uzatmıyorum uçakların. Belki önerebileceğiniz bir şey varsa dediğim gibi dinlerim. Çok hoşuma gider.
Bizim uçaklardan güzel bir damage gitti oraya. Deniz feneri geçtikten sonra da füzeleri yollayalım. Güzel bir damage oldu. Yakındakine hemen odaklanalım. Gelip çarpma gibi bir hata yapması herhalde. Evet, bu arkadaş intihar etmiş durumda şu an. Bu gitti. Güzel. Kilidi bizde kaldı. İlerlemeye devam. Karşı tarafın uçak gemisine damage çıkaralım hemen. Şöyle gene. Evet, onun da kili bizde kaldı. Yani iki kill üç asist. Gayet güzel bir oyun oldu. Güzel de damage çıkardık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdınız. Belirtebileceğiniz, yardımcı olmak istediğiniz bir şey varsa ya da benden alabileceğinizi düşündüğünüz bir tavsiye varsa sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Ee, kanalın büyümesine yardımcı olmak, beni de motive etmek isterseniz de videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Herkese iyi günler.